Herkese günaydınlar. Karşımızdaki insanları yargılarız, eleştiririz. Bugün lütfen dönün. Karşınızdaki insanlara kızdığınız, eleştirdiğiniz beş tane duyguya bakın. Sonra dönün, kendinize bakın. Karşınızda eleştirdiğiniz, kızdığınız duygular, davranışlar aslında sizde olan duygulardır. Bir insanı yalancılıkla mı suçluyorsunuz? Dönün, kendinize bakın. Mutlaka içinizde yalan söyleme potansiyeli vardır. Siz de yalan söylüyorsunuzdur. Sadakatsizlikle mi suçluyorsunuz? Kendinizde aldatma potansiyeli vardır. Bunları kendinizde irdelediğiniz zaman mutlaka göreceksinizdir. Bugün bu duygularımızı keşfedip iyileştirmeye başladığımız güzel bir gün olsun. Sevgilerimle.